Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla sizlerleyim. Sevimli oyuncu Burak Özçivit ve Neslihan Atagül'den yepyeni fotolar geldi. Güzel oyuncuların göz okşayan fotolarını sizler için toplayıp YouTube kanalımda sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenirsiniz, emeğe saygı olarak kanalıma abone olmak, like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.